Her gün Steam'deki yeni oyunlardan deniyoruz. Bugünkü oyunumuza geçiş yapalım. Selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle Türk yapımı bir simülasyon oyununa bakacağız. Organic Burger Simulator, oyuncuları organik malzemelerle lezzetli burgerler hazırlayıp müşterilerini arttırmaya odaklanan eğlenceli bir simülasyon oyunuymuş kendisi. Bahçeden topladığınız taze ürünlerle siparişleri tamamlayın, işletmenizi büyütün yazıyor. Oyunun görselleri çok güzel gözüküyor ve Türk yapımı olması ayrı bir güzellik. <laughs> Peki, planlanan çıkış tarihi 17 Haziran olarak gözüküyor. Türkçe dil desteği zaten var. Hep birlikte bu oyuna giriş yapıp şöyle bir bakalım. Evet, oyuna giriş yaptım şu anda. Oyun oldukça tatlı gözüküyor. Organic Burger Simulator'a hoş geldin. Bu şehrin en iyi burgercisi olmaya hazır mısın? Öncelikle dış görünüşünü güzelleştirelim. Üst kattaki dolapta kıyafetler var yazdı bana. Evet. Oldukça tatlı gözüküyor. Karakter güzel. Ve Türk yapımıymış bir oyun. En çok sevindiğim şey o oldu. Aslında daha önce demosunu çekecektim. Ben demosunu yüklediğimde belli bir süre sonra kaybolmuştu. Şu an tekrar festivalle yeniden gelmiş. Tekrar bu oyunu gördüğüme çok sevindim ve sizlere videosunu çekmek istedim. Şimdi üst kata nereden çıkıyoruz? Şuradan gibi. Üst kata çıkalım. Çok tatlı grafikler. Grafikler çok tatlı. Dolap. Bakalım. Cinsiyetimizi belirleyebiliyor muyuz? Şu an karakterin önünü şöyle çevirsem, şöyle dur. Cinsiyet şöyle, tamam. Vücut tipi şöyle olsun. Sakalı kaldıracağız. Vücut. Rengini üst ayarlayabiliyorum. Nasıl olsun? Karakterimiz farklı farklı üstler koymuşlar. Tamam. Şöyle tişört benzeri bir şey olsun. Eldiven olmasın. Dur bakalım. Pantolonu seçelim. Tamam.
Pantolon, pantolon. <laughs> Kot olsun şöyle. Ayakkabıları böyle olsun. Rengini falan belirleyebiliyoruz. Şöyle beyaz yaptım. Tamam. Sadece yüzünü değiştirmemiz lazım. Kafa. Yüz şekli bir dursun. Sakal, sakal nerede? Sakalları bir kaldıralım. Bizim cinsiyetimize benzesin. Sakal, bıyık. Şöyle tamamdır. <laughs> Şimdi bizi kıza benzemeye başladı. Şöyle yüz şekilleri var. Çenesini biraz daha uzatıp kısaltabiliyoruz. Aslında oyuna şu an daha çok bakmak istiyorum. Saç nerede? Saçlara bakalım. Sonra da oyuna giriş yapalım. Şöyle saçı ayarlayayım. Farklı saç tipleri de koymuşlar. Dön bakayım, arkası böyle. Ha, şapka falan takabiliyoruz. Tamam. Şöyle dur bakalım, biraz yandan dur. Ha, bu ön saçı sadece. Ön saçıyla arka saçı ayrı. Tamam, anladım. Ön saçı ve arka saçı ayrı. Arka saçına bakalım. Böyle at kuyruklu bir kız yaptım. Saçın rengini de böyle ayrı ayrı ayarlayabiliyoruz sanırım. Çok mu siyah oldu? Beyaz. <laughs> Üstümüz de yeşil ya. Yeşil olmasın, dur. Şöyle bir renk olsun. Saçın önünü de ayarlayacağız sanırım. Saç ön. Öne bakalım. Onu da aynı renk ayarlamamız lazım. Ya da farklı da olabilir gerçi. Şuralardan seçtim sanırım. Aa, tam aynı renk oldu. Tamamdır. Gözleri ayrıntılı, buradan vücudunu falan değiştirebiliyoruz. Gözleri, göz ayarı. Gözlerini değiştirebiliyoruz. Rengini. Böyle olsun, normal olsun. Tamam. Kaydettik. Harika. İlk adımı tamamladın. Şimdi mutfağa gidelim ve sana nasıl yapman gerektiğini anlatayım. Ay, çok tatlı oldu karakterimiz. Mutfak alt katta sanırım. Şuralara bakabiliyor muyum? Burası bizim odamız gibi. Bakalım, inelim aşağıya doğru.
Oyunu güzel yapmışlar gibi gözüküyor. Izgara buradan yapabiliyorum ızgarayı. Mutfağa geldik. Domatesi E tuşuna basarak tut. Tamam. Domates orada. Evet. Yemek tarifi. E tuşuna aldım. Sebzeleri domates kesme tahtasına koyarak dilimle. Tamam. Şöyle koydum. <laughs> Karakterimiz domatesleri dilimledi. Buğdayı E tuşuna basarak al. Sol tık ile yerleştir. Tamam. Aldım. Nereye yerleştireceğim? Tarladan topladığım buğdayı ekmek ve üretmek için makinenin üzerine koy. Şöyle tamamdır. Çok güzel yapmışlar oyunu. Güzel yani oyun. Türklerden böyle oyunlar görmek beni mutlu etti. E tuşuna basarak tut. Tamam. Etimiz var burada. Aldım. Burger köftesi kıyma makinesine koyacağız. <laughs> Tamam. Hemen pirzoladan kıyma yapıyoruz. Bakayım çıkıyor mu? <laughs> Burgerler çıktı. Tamam. Restoranı aç. Tamam. Tabeladan açık hale getirecekmişiz. Restoranımız çok güzel gözüküyor. Böyle yeşillik, doğanın içerisinde burger. Peki. Açtık sanırım. Müşteriye bak. E tuşuna basarak parayı al. Müşteriler geliyor. Açar açmaz ilk müşterilerimiz geliyor. Bakalım nereye oturacaklar? Gözlüğün güzelmiş. <laughs> Bizde var mıydı bu gözlüklerden? Ha, oraya geldiler. Tamam. Geldim hemen. Ödemeyi al. Tamam. Para üstü ver. E tuşuna basarak kasayı aç. Müşteriye para üstü ver. Tutar müşterinin üzerindeki panelde yazıyor. Para üstü 67 vereceğim. Oo, çok ayrıntılı yapmışlar. 67. Bir saniye. 67, 75 vereceğiz. 50, 60, beşlik var mı burada? 60, 65, 66, 67, bir de 75 kuruş. Bir tane 50, bir tane 25. Hoşça kalın. <laughs> Köfteyi al, E tuşuna basarak yerleştir. Tamam. Sizden de mi? Domates ya da marulumuz yok ki. Domates ve marul mu? İstemiyor. Tamam, senden de aldım. Para üstü 8 vermem lazım. 5, <laughs> 6, 7, 8. Tamam mıdır? Hoşça kalın. Peki ben buradan şu an çıkamadım. E, F nasıl çıkacağım? Bir müşteri daha geliyor. Ay çıkamıyorum şu an. Köfteyi al diyorsun bana da kasada takılı kaldım. Kasaya mı tıklayayım? Ha, kasaya tıklamam lazımmış. Tamam. Domates istemiyorsun. Sizi biraz bekleteceğim. Köfte yapmayı öğreniyoruz. Izgarayı aç, köfteyi üzerine koy. Köftenin iki tarafı da ideal derecede pişecekmiş. Koydum. Şimdi bu taraf pişti mi? Pişti sanırım. Aldım. Müşterinin siparişine göre burgeri hazırla. Domates marul istemeyenler vardı ama hangisi istemiyordu? <laughs> Bilmiyorum. Domates, marul, üstünü de koydum. Tamam. Siparişi müşterinin önüne bırak. Böyle tabaksız mı götürüyoruz? Dur bakalım. Sen her şeyi istiyordun sanırım. Marul, domates sen istiyorsun. Tamam al bu senin. Domates marul istemiyor. Pazardan ürün satın al dedi bana. Müşterilerim bekliyor şu anda. Pazara git. Diğer müşterilerinkini de yapalım. Köfte gel bakalım. Ama burger ekmeğim mi yok benim? Pişti. Ekmeğimiz falan yok sanırım. Pazara gidelim tamam. Pazara gidelim. <laughs> Çok tatlı duruyor. Yel değirmeni falan. Oyunun görselleri çok güzel. Çok beğendim oyunu. Organik pazar. 45 dolarım var benim. Sanırım buradan satın alacağım. Domates aldım. El arabası mı kullan? El arabası nerede? Ha, buraya mı koyuyorum? Tamam, domates. Marul aldım bir tane. Ay çok tatlı oyun. Tamam. Et de alalım. Güzel bir bonfile. Şöyle de seni attım. Burada tohumlar var herhalde. Daha dikme işine başlamadık. Ekmek var mı? <laughs> Sanki bizim ekmeğimiz yoktu çünkü. Burger ekmeği, oltalar falan var. Tavuk ya da inek satın alabiliyoruz gibi. Tamam, el arabasını kullan. Burger satarak popülerlik seviyeni arttır diyor. Tamam. Koş koş koş. Bakalım müşteriler gelmeye devam ediyor. Ve ben onların yemeklerini daha vermedim. El arabasıyla şöyle çıktık.
El arabam şurada kalsa. G bırak. Tamam, burada bir dursun. Benim şeyim yok. Unum yok. Ha, burada ekmekler. Tamam. Ekmekler burada. Biri direkt şeysiz istedi. Buğday da satın almamız lazım bizim o zaman. Biri direkt böyle istedi burgerini. Taşı. Yapamadım mı? Tam üstüne koyamadım mı? Koy. Altmış bu. Tamam, alt oymuş o yüzden. O da alt. Alt üst farklı. Şu üst. Çok beklettim müşterileri. <laughs> Domates yok, marul yok. 3 dakika süre geçti. Buyurun bakalım. Köftesi pişmemiş. Aa, köftesi pişmemiş, kızdı bize. Ha, müşteriler geliyor. Durun. Domates istemiyorsun. Tamam. 12,5 dolar. 10, 1, 2, 12,5. Tamam. Sen de domates istemiyorsun. 70, 50, 60, 70. Buyurunuz. Müşterilerimiz çok çoğaldı. 35 dolar. 20, 30. Aa, yanlış mı verdim? Tamam. Şimdilik siz bir bekleyin. Biz daha acemiyiz. Hepinizi birden yetiştiremem. Köftesi pişmemiş az öncekinin. Gel bakalım. Şurada bir pişirelim. Yeşile gelince değil mi? Tamam. Şöyle. Domates istemeyenler vardı sanırım. Hemen bir tanesininkini götürelim. Sen domates istemiyorsun. Al bakalım. Afiyet olsun. <laughs> Umarım onunki pişmiştir köftesi. Fazla duruttuğumuzda yanabilir. Şöyle attım. Ekmek de yapmamız lazım. Buğday alıp gelmem lazım. Biz domates falan aldık ama buğday almadık. Kim başka? Aa, köftesi pişmemiş. Arkalı önlü pişir dedi bana. O yüzden mi pişmiyor acaba? O da domatessiz. Bir deneyelim köfteleri pişirmeyi. Sanırım bu işi yapamadım ben. Gel. Arkasının önünde pişirecekmişiz ya. Ters çevir demem lazım. R ters çevir. Sanırım pişti şimdi.
Pişmiş olması lazım. Bakalım yine pişmemiş diyecekler mi? Bu son ekmeğimdi. Bu son ekmeğimdi. Domates istemiyorlar. Marul istiyorlar mıydı acaba? Marulları doğramadım ben. Sadece domates istemiyorlar. Marul koyabilirdik ama koymadık. Kesinlikle şu an çok kötü bir restoranız. Pişmiş dedi mi? Bir tane sonunda bir tane beğeni alabildik. Tamam. Peki. Marul. Ha, marul burada varmış zaten. Gel. Tamam. Marullar. Böyle kabıyla alabiliyor muyum? Bilmiyorum. Genelde domates istemiyorlar. Herkes marullu istiyor. Peki. Burger ekmeğim yok. Burada etimiz falan var. Tekrar kıyma yapabiliriz. Bir tane de... Hayır, almayacağım seni. Seni bırak. Bir pazara gidip gelelim. Şun buğday mı? Bir dakika. Sen değilsin. Çünkü ekmek kalmadı. Bakalım pazar. Aa, hayır. Tüh. Neyse dursun o masa. Bakalım. Bir buğday alıp gelelim. Sadece bir beğeni alabildim daha. <laughs> Pişmemiş köfteler servis ettik. Buğday var mı? Tohum mu bu? Buğday unu. Kilitli ama alamıyorum. Buradan alabiliyorum. Tamam. Bir tane buğday aldım. Ekmek yapacağız. <laughs> Müşteriler bekliyor. Şu an çok kötü bir restoranım. Oyun çok tatlı ama daha acemiyiz. Oyunu çok beğendim. Şöyle geçelim. Sana mı koyuyorduk? Sana koyuyorduk. Aynen. Ekmeklerimiz çıkıyor. Et de yapalım. Kıyma makinesi. Biliyorum, bekletiyorum sizi. <laughs> 1, 2, 3, 4. Tamam. Senin siparişini alıyorum.
Aa, dur, sana tıklamamışım. Müşteriye tıklayalım. 62 dolar vereceğiz. 50, 60, 1, 2. Hoşçakalın. Tamam, bir tane aldım. O bir dursun şimdilik. Seni bekleteceğim. Marul da domates de istemiyordu. Gel bakalım. Sen şuraya. Bu ekmekleri toplu halde alabiliyor muyuz acaba buradan? Mesela bir kaba alıp da böyle ters çevir. Köftesini pişiriyoruz şu an. Ters çevir. İdeal pişme derecesi 100 diyor ama aldım seni. Elimiz yanmıyordur umarım. Köfte şey istemiyorlar. Domates, marul organik. Onlar da organik. Neden istemiyorsunuz? Al bakalım. Afiyet olsun. Bakayım, beğendi. Tamam. Oyları almaya yeni başladık. Marul istemiyorsun sadece. Şey olabilir, domates olabilir. Al bakalım. Tek tek alacağım müşterileri. Sizi biraz bekletiyoruz ama olacak artık o kadar. Marul istemiyordu değil mi? Domates olabilir. Bir tane de. Aa, bu ikisi de alt ekmeklerin. Şöyle hazır olsun üstleri altları. Eti çevirmem lazım, yanacak. Çevir. Al. Seni şöyle aldım. Domates. Marul istemiyordu çünkü. Buyurunuz. Domatesli köfte. Sen de marul istemiyorsun. Marul yok, sadece domatesli. Al bakalım. Beğenecek misin? Beğendi. Evet. Yeşil oyları almaya başladık. Sen de marul istemiyorsun. Sana da domates koyabiliriz. 50, 60. Tamamdır. Burgerimi alayım buradan. Etim yine bitiyor. Etim yine bitiyor. <laughs> Ters çevir. Ters çevir. Al bunu. Ne istemiyordun? Bakayım. Marul istemiyorsun. Domates. Domates dilimi güzel olur. Buyurunuz domatesli burgeriniz. Al bakalım. Afiyet olsun. Evet, o da beğeni verdi. %40. <laughs> İşletmeyi açıp kapatabiliyorum. Buradan fiyatlarını değiştirebiliyorum sanırım. Şimdilik yeni müşteri yok gibi. Evet. Oyun bu şekilde.
Tamam. Şöyle bir gezelim. Şöyle bir gezelim. Seviye atla diyor. Yani daha müşterilerin gelmesi lazım daha. Seviye atlamam lazımmış. El arabası oraya takılmasa iyiydi. <laughs> Şöyle bir gezelim müşterilerimiz yokken. Memnun kaldınız mı? Yine bekleriz. Ödemeyi alma. Aldık ya ödemeyi. Kullanabiliyor muyum? Evet. Aa, çok güzel. Kesinlikle bayıldım. Çok güzel. İndim. Tamam. Buralarda nelerimiz var? Kuyumuz var. Buralara tohumlar ekeceğiz sanırım. Tarlayı ekim yapmaya uygun hale getir diyor. Nasıl uygun hale getiriyorum? Ekim alanı. Tarlayı sür. Aa, hayır, almayacağım. Dur. Tarlayı sür. Onu da görelim nasıl ekim yapıyoruz. Tarlayı sür. Mesela buğday sulayacağız. Tamam. Tutuyorum. Suluyor musun? Nasıl suluyorum? Şu an su döküyor mu? Ha, döküyor suyu. Tamam. Fareye basılı tutuyorum ve buraya su döküyor. Yeteri kadar su döktüm mü bilmiyorum. Evet. Ekim işi de böyleymiş. Mesela tarlayı sür. Domates. Tamam. Şimdi de sulayacağız. Şöyle güzelce sulayalım. Evet, kendi malzemelerimizi de yetiştirebileceğiz. Burada da ineği ete dönüştür. <laughs> İneklerimiz olup büyüdüğünde inekleri bu makineden geçireceğiz. Tamam. Bu arada müşteriler geldi mi? Bilmiyorum. Sen ne makinesisin? Bilmiyorum senin ne olduğunu. Tamam. Müşterilerimiz gelmiş olabilir. Geri gidiyorum. Oyun çok tatlı duruyor kesinlikle. Burası bizim çiftliğimiz. Elmalarımız falan da mı var? Karşıda ağaçlar var. Seviye atla diyor. Atlayamadım seviye. Yeni müşterim gelmiyor şu anda.
Daha yeni müşterim gelmedi bir daha. Peki, oyunu görmüş olduk. Oyun bence çok güzel ve Türklerin hani böyle güzel oyunlar yapmaları ekstra ayrıca güzellik. Hoşça kalın, sevgiyle kalın diyorum. Oyunda bakılacak çok şey var. Oyun çıktığında tekrar bakarız olmadı. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. İnekleri o makineden geçirmek istiyorum. <laughs> Nasıl işlediğini görmek istiyorum. Hoşça kalın. Videoları eğer beğeniyorsanız beğen tuşuna tıklamayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.